Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul bist100 Endeksi günü, yani haftanın ilk açılış gününü 0.11 artışla 10.864 puandan tamamladı. Saat 16.03'te kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile şimdi karşınızdayız. Evet, Datagate Bilgisayar Malzemeleri Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu sevgili dostlar. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirket 150 milyonluk kayıtlı sermaye tavanını 750 milyona çıkarmak istiyor arkadaşlar. Bununla ilgili tescil ve ilanı gerçekleşmiş. Bundan sonra artık önünde bir engel kalmamış oluyor. 150 milyonluk sermaye 600 milyon arttırılarak tavan 750 milyona çıkmış arkadaşlar. %400 oranında arttırılmış. Şirket bundan sonra eğer bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımına gitmek isterse arkadaşlar rahatlıkla gidebilir. Yolu açılmış oluyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınızı, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.